YouTube tarihinde bir ilki başardık. Ee, Ecumasters olarak e, Google'da bile göremeyeceğiniz iki arabayı e, Ecumasters'la yan yana ve arkalı önlü bir şekilde koyduk. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de Ecumasters'la çok güzel ve çok özel araçlarla sizlerleyiz. Geçen bu aracı hatırlıyorsunuz. Bu aracın videosunu çekmiştik. Ee, Mercedes G T altmış üç S. Bu aracın detaylı videolarını çektik, izlediniz. Yine anlatmaya gerek var mı? Bence var ama şu an bu aracın ikizi ama bir altı olan Mercedes G T kırk üçümüz var. Ee, bu araca da yine bugün ekstra bir işlem yapılacak. Araca pop and back ekliyoruz. Ee, egzoz sesinde çok güzel bir değişiklik olacak. Patlatacak araba kendini böyle ve çok eğlenceli olacak. Mercedes G T kırk üç aracımıza bugün de işleme aldık Ecumasters'ta. Ee, aracımıza yazılım ve performans uygulaması yapılıyor. Gelin şimdi aracımızı inceleyelim hep beraber.
Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it.
Arkadaşlar aracımızın içine bindiğimizde aracın e, iç koltuk ve döşeme renklerinin farklı olduğunu görüyoruz ama bu da özel bir araç olduğu için tamamen el işçiliği. Şimdi ise aracımızın motorunu inceliyoruz. Aracımız üç sıfır motora sahip, yani üç bin motor, üç yüz altmış beygir gücünde. sıfır yüzü dört nokta dokuz saniye olarak gösteriyor. Yazılımdan sonra aracımızı daha da hızlandırmak için teslim almış bulunmaktayız.
You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of
Mehmet abinin yanına bir gidelim. Abi kolay gelsin.
Teşekkür ederim abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Abi Leon yapıyorsun he?
Abi Leon en sevdiğimiz araç. Biliyorsun benim de Leon'um var.
Evet.
Hastasıyız. <laughs>
Seversin abi sen Leon'u. Peki bu araca şimdi ne yapıyoruz abi?
Şimdi bu aracımızda bir dört T S I'nin yüz elli beygirlik olan versiyonu var.
Ne?
Bu aracı yüz elli beygirden yüz doksan beygire çıkaracağım. Yazılımını okudum. Yazılımı gelene kadar o esnada sağlık testlerini yapacağım aracın.
Tamam. Sağlık testleri başarılı olursa.
Arızası var mı? Yazılıma uygun mu? Bu araç bir de, e, F R paket.
Hmm.
Yani <laughs> Gayişe değil.
Kayış Edition. Kayış Edition.
Şurayı çekebilir miyiz? Bayılıyoruz yani şu detayına. Direksiyonun altı düz. F R logosu.
Yani Seat markasını sırtında taşıyan model işte. Yani Seat Leon F R.
Evet. Peki Mehmet abi, ben seni bir iki saniye şöyle alsam buraya olur mu? Şimdi abi tamam, Leon aracımıza sağlık e, testimizi başlattık. Geçenki gelen G T altmış üç S aracımıza bugün ben dedim Pop and Bang yapacağız diye. Onun hakkında bize bir bilgi verebilir misin?
Pop and Bang işleminde aracın devrini, gazını yani sonuna kadar dolduruyoruz. Gazı bıraktığımız zaman egzozda patlamalar çıkıyor.
Evet.
Bunu sağlamak için aracın egzoz zamanlamasında egzoz manifolduna yakıt verilmesi sağlanıyor.
Hı hı.
Bu yakıt egzoz manifoldunda tutuşarak patlamalar oluşturuyor. Yazılımla bunu yapabiliyoruz.
O zaman abi şimdi bu aracın önceki sesini bir dinleyelim. Yazılımdan önceki, bir de yazılımdan sonraki sesini dinleyebilir miyiz? Bunu bize gösterebilir misin?
Tabii yazılımını henüz yüklemedim. Yani Pop Bang yazılımını.
Hı hı.
Şimdi bu haliyle bir çalıştıralım, bir gaz vereyim.
Tamam.
Bir de yazılımı yükledikten sonra yapalım.
Hı hı.
Siz de çekersiniz.
Biz de çekelim. Tamam. Ver abi bir, bir dinleyeyim. Bir ver ver ver. Derdini anlatan adam. Evet, şu an gördüğünüz gibi herhangi bir patlama yok. Aracımızın sesi normal stok olarak sizlerle.
Yani yazılımı yükledikten sonraki hedefimiz gazı doldurduktan sonra bıraktığımda devir düşerken patlamalar olacak.
Patlama sesi oluyor değil mi?
Evet, popcorn, pop bang dediğimiz.
Evet. Bu aracın zaten geri kalan özelliklerini izleyicilerimiz biliyor. Şimdi de bunun G T kırk üçünü getirdik bugün buraya.
Evet.
Normalde bir arabayı görmek çok zor ama biz burada ikisini aynı anda görebiliyoruz.
Aynen, bu arabanın bir tanesini bile trafikte görmek çok büyük şans.
Evet. Ee, istersen abi kırk üçün yanına geçelim. Onun hakkında detaylı bilgileri verebilir misin bize? Ben üç sıfır olduğunu, üç yüz altmış beygir ve dört nokta dokuz saniyede yüze ulaştığını anlattım.
Aynen.
Dersime iyi çalıştım bu arada. <laughs> Ee, peki onun dışında bilmemiz gereken şeyler varsa bize anlatabilir misin?
Tabii. Buyurun.
Geçelim.
Bu aracın kendisinden önceki serilerinden en büyük avantajı, önceki serilerinde altı bin beş yüz devirde maksimum beygirini üretebiliyorken bu araçta bunu beş bin beş yüz devirde verebiliyor. Ayrıca bu araç bin sekiz yüz devirden itibaren sahip olduğu torkun hepsini lastiklere verebiliyor. Bu aracın birinci olarak kendisinden önceki serilerinden farkı bu. sıfır yüzü zaten Ertuğrul söyledi, dört nokta dokuz saniye.
dört nokta dokuz.
Yani inanılmaz hızlı. altmış üç kadar olmasa da yine çok hızlı, acayip hızlı. Tamam, yükleyeyim, bekleyin abi.
Tamam. O zaman abi bilgisayar takım taklavatı getirdi. Bir şu aracın sesini değiştirelim artık değil mi? Ankara bir ses duysun. Ankara G T altmış üç S'in gücünü görsün, sesini duysun. Arkadaşlar şimdi bu aracımızda G T kırk üç aracımızın altmış üçten ayıran bir farkı da egzoz başlıklarının farklı olması ve bu araçta Ve bu araçta arkadaşlar e, sunroof var. Biraz daha hani sport bir araba değil de günlük kullanım içinde de kullanılabilen bir şey sunroof. Spor arabalarda bildiğiniz üzere e, sunroof olmuyor genelde. E, G T altmış üç S'te de sunroof yok. Mehmet abi bu yazılımı nasıl yapıyorsun? Enter'a basıyorsun, yazılım diye yazıyor Google'a.
Bedavaya öğretmem.
Tamindir nokta com'dan mı indiriyorsun abi? Doğru söyle. Aslında iç döşemelerinin desenleri de aynıymış bu arada. Sadece renk, renk kombinasyon farkı var.
Renk farkı var. Bu, bu krem rengi.
Evet, beyaz krem gibi. Güzel.
Peki böyle ultra lüks ve spor bir arabada sunroof olmaması.
Şimdi spor bir araba olduğu için olmuyor abi zaten. Ben hiçbir E kırk altı M üçte, E doksan iki M üçte görmedim mesela.
Abi kırk üçe koymuşlar.
Ama o kırk üç S değil, bu S.
Evet, olduğu için.
Heh. Orada ufak bir detay var. Ufak bir detay beş bin beş milyon T L mi yapıyor? Ufak detay beş milyon T L. Şu an aracımızın yazılım işlemi bitti galiba. Takım, taklavat, bilgisayar, kabloları söktüm.
Yavaştan kayboluyor aynı.
Peki abi H D M I kablosuyla mı bağlıyorum bunu yoksa <laughs> yazıcı kablosu?
Yazıcı kablosu. <laughs> Yazıcı kablosu.
Evet. Burada powerbank gibi bir şeyle bağladı. Herhalde arabanın egzozları şarj etti Mehmet abi. Ben anlamıyorum. Anlasam ben daha güzel yazarım da anlamıyorum. Öğretmiyor bana. E tamam o zaman öncesini dinledik hep beraber burada.
İki dakikaya geliyor.
İki dakika sonra elli yedi geçiyor. Hadi bir dakika gecik de bak ben neler yapıyorum burada.
Deminden şimdiye geldim. <laughs>
Aha, benim lafımı kullandı yine. Evet o zaman çalıştır bakalım abi. Şimdi ben çok yaklaşmayayım. Kapar mapar da beni geçenki gibi. Yaklaşayım mı biraz? Korkuyorum ama. Şöyle bir yanına oturayım, derdini bir sorayım. Mehmet abi bir ses ver. Mehmet abi gerçekten kulaklarını yitirdi herhalde. Bir şeyler anlatıyor araba. Aha. Geliyor. Alev var lan. Beni korkutuyor. Yavaş yavaş basıyor gaza da beni çok korkutuyor. Her an buradan alev alev çıkar da sonra.
Kocaman egzoz başlığı var. Alev malev çıkar da bu kadar mı şimdi abi patlattı, yoksa daha fazla da patlatabilir mi?
Tabii istersek daha fazla patlatabilir.
Evet, bence bu ideal. Sence de idealse.
Yani komşularınızla kavgalıysanız
Çünkü ben korktum. Üst, üstüm başım yanar da sonra daha sıfır Ecumasters.
şimdi alev atması için de ayrıca yapabiliyoruz. Egzozdan alev çıkarttırabiliyoruz.
İyi bir şöyle alev çıkar, mangal yakabilecek kadar.
Çıkar. Çıkar, sucukları pişirir.
Evet.
Şöyle, yani komşularınızla kanlı bıçaklı olmak istemiyorsanız bundan fazlası tavsiye etmiyoruz.
Ben görgüsüzlüğü seven adam ha. Benim arabam çok bağırsın. Buradan bir bağırsın da Çukurambar'da duysunlar. Ben o derece istiyorum.
Tamam. O da o da mümkün.
Yapılır mı? Benim, benim arabaya şimdi yapılır mı? Benim arabayı bugün hiç çekmedik bak. Benim arabaya yapılır mı?
Küsmüş zaten.
Küsmüş, bunu alıp atmışsınız abi buraya. Gerçi o da burada durmasın bence bunlar varken. Bir son kez bir kere daha dinleyebilir miyim abi? İyi bir şöyle delikanlı gibi. Mükemmel ya. Tamam abi, bozacaksın. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. YouTube tarihinde bir ilki başardık. Ee, Ecumasters olarak e, Google'da bile göremeyeceğiniz iki arabayı e, Ecumasters'la yan yana ve arkalı önlü bir şekilde koyduk. Birisi G T altmış üç S, birisi Mercedes G T kırk üç. Bu da Mehmet abi. Bir videonun daha sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.